Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok önemli bir konu işleyeceğiz. Çember ve daire. Çember arkadaşlar bakın O merkezli R yarıçaplı bir çember çizersek. Çemberde R dediğimiz şey yarıçap, O dediğimiz çemberin merkezi. Bunun çevresini nasıl hesaplıyorduk? Daha önceki yıllardan hatırladığımız gibi çevre eşittir 2 pi r şeklinde hesaplıyorduk. Buradaki pi sabit sayımız, ç dediğimizde çemberin çevresi oluyor. Bu formülü kullanarak çemberin çevresini hesaplayabileceğiz. Bir de çemberin çevresinde arkadaşlar merkez açı kavramı var. Köşesi çemberin merkezinde ve ölçüsü 0 ile 180 derece arasında olan açıya biz merkez açı diyeceğiz. Merkez açının kenarları arasında kalan çember parçasına ise merkez açının gördüğü yay diyeceğiz. Yani şurası bakın merkez açı mı? Merkez açı. Merkez açının karşısında gördüğü yaya, yani şurası yay diyoruz arkadaşlar buna. Gördüğü yay ölçüsü diyoruz. Yani şurası AB yayımız oluyor. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Ne demek istiyor burada? Merkez açının ölçüsü şurası merkez açıydı değil mi? Buradaki açı kaç derece ise gördüğü yay da o kadar derecedir. Ondan bahsediyor. Mesela formüle dökersek bunu BMA. BMA açısının ölçüsü, yani şurası A açısı. AB yayının yay bu arada şöyle yay şeklinde üzerinde gösterilir ölçüsü. AB yayının ölçüsü, bakın AB yayı da şurası. Bu ölçüyle bu ölçü birbirine eşitmiş derece olarak. Şimdi gelelim. Burada buraya merkez açı demiştik değil mi arkadaşlar? Merkez açı şurada X, O, Y. Bu merkez açı. X, Y. Şuradaki X, Y yayına biz küçük yay diyeceğiz arkadaşlar. Merkez açının hemen gördüğü yaya küçük yay diyeceğiz. Peki merkez açının görmediği, yani tam tersinde kalan dıştaki bölgeye, dıştaki bölge ne oluyor? X, T, Y. X, T, Y'ye de büyük yay diyeceğiz arkadaşlar. Merkez açının gördüğü yay her zaman küçük yaydır arkadaşlar. Yani şuradaki merkez açı biz her zaman neyi görecek? X, Y karşısındaki yayı görecek. Şimdi bir soruyla devam edelim. Bu çemberde diyor büyük yay ve küçük yayın ölçülerini bulalım diyor. Şimdi buradaki merkez açı değil mi arkadaşlar? Merkez açı 120 derece. Küçük yayın uzunluğu merkez açının gördüğü şu yaydı değil mi? Merkez açının gördüğü yay kadardı değil mi uzunluğu? O yüzden buranın uzunluğu ne olur? 120 ise merkez açının gördüğü yay da 120 derece olur. Demek ki XY yayı, yani XY yayının uzunluğu Eşittir 120 derece. X, Y yayı aynı zamanda ne? Küçük yay. Şimdi gelelim büyük yaya. Büyük yay küçük yayın arkasında kalan yaydı. Yani şurasıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi bunun tamamı 360 derece değil mi? Şuranın tamamı 360 derece değil mi? 120'si buradaysa 360'tan 120'yi çıkarırsam geriye kalan da burasıdır. O zaman 360'tan 120'yi çıkaralım. 240 mı kalıyor? Demek ki şurası da 240 derece. Yani X, Z, Y. X, Z, Y yayının ölçüsü ise arkadaşlar nedir? 240 derece. Sorularla devam edelim. Şimdi burada bize diyor ki AC çap X kaç derecedir? AC'nin çap olduğunu söylüyorsa tamamı zaten 180 derece olmayacak mı çapsa? Çünkü 180'i burada yarı yarıya ortaya bölmüştür. 180'i de alt taraftadır. Şuradaki yayın uzunluğu, AB yayının uzunluğu 110 derece ise gördüğü yayın ölçüsüyle gördüğü merkez açı kaçtı? Aynı derecedeydi değil mi? O zaman burası 110 derece ise şurası da 110 derece. Demek ki gördüğü yaya eşit. 110 derece ise şimdi bu x'i bulmak için bu x'i birbirini 180'e tamamlamıyor mu? O zaman 110 artı x eşittir 180 olmalı. Çünkü buranın tamamı 180 doğrusal ve çap olduğu için. 110'u karşı tarafa atalım sayının yanına. Burada x kalır. 180'den 110 çıkarsa kaç derecedir? 70 derece kalır x'e. Diğer bir soruyla devam edelim. Yine AC'nin çap olduğunu söylüyor. O zaman burası 180 derecedir AC çapsa. AB yayının uzunluğunu bulun diyor. AB yayı şurası. Bu yayın uzunluğunu soruyor. Bir kere şurası merkez açısı değil mi? Bu yayın gördüğü açı şu açı. Bu açı 2A kadarsa bu yay da 2A kadardır. Değil mi? Bu arada uzunluğunu değil ölçüsünü diyecektik. Uzunluğu dersek başka bir şey anlaşılır. Ölçüsünü bulacağız. AB yayının ölçüsü. Uzunluğunu birazdan anlatacağım nasıl bulduğumuzu. Burası 150 derece ise bu merkez açının gördüğü yayda BC yayı. O zaman burası da 150 derecedir. Şu yayın tamamının uzunluğu 180 derece olması gerekmiyor mu? 180 derece olması gerekiyor. O zaman 2A artı 150 eşittir 180 olmalı. 150'yi karşı tarafa atarsam burada 2A kalır. 180'den 150 çıkarsa arkadaşlar 30 kalır. 2 tane A 30 ise bir tane A 30'u 2'ye böldük 15 derece. Bir tane A 15 derece ise bana AB yayının uzunluğunu sormuştu. 15 çarpı 2'den 30'dur bu AB yayının uzunluğu.
Gelelim şuraya. AC yine çap, BOC açısının ölçüsünü sormuş. BOC şu açının ölçüsünü soruyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu açının gördüğü yay şurası değil mi? BC yayı. BC yayının ölçüsüyle şu açının gördüğü merkez açının ölçüsü aynı olması gerekiyor. O zaman burası 4 alfa ise burası da 4 alfa. Bu ikisi çap olduğu için birbirini 180'e tamamlar. Burası 180 olacağı için 5 alfa ile 4 alfayı topladığımda 180 etmesi gerekiyor. O zaman 4 alfa artı 5 alfa eşittir 180 derece. 4 alfa artı 5 alfa ne yapar? 9 alfa yapar. 9 alfa eşittir 180 derece ise bir tane alfayı bulmak için her tarafı 9'a bölelim. Alfa kalır burada. 180'i 9'a böldük. Kaç? 20 derece. Demek ki bir tane alfanın değeri neymiş? 20 dereceymiş. Ama burası 4 alfa. BOC açısı 4 alfaydı. 4 çarpı 20'den nedir o zaman arkadaşlar? 80 derece. Demek ki şuraya ne düşüyormuş? 80 derece düşüyormuş. Diğer soru bir konuyla devam edelim. Çember ve çember parçasının uzunluğu. Az önce şuraya yanlışlıkla yazmıştık ya uzunluğu diye. O ölçüsü olacak arkadaşlar. Parçasının uzunluğu demek ne demek? Ona bir bakalım. Önce çemberin çevresi ne? Ona bir bakalım. Çemberin çevresi 2 pi r'den bulunuyordu değil mi? Ya da tam çap verildiğinde şu yarı çap verilirse 2 pi r'den, tam çap verilirse zaten 2'ye gerek yok. Bir tane tam çap yetiyor. R çarpı pi ile buluyorduk. Pi sayısını genelde 22 bölü 7 veya 3, yaklaşık olarak 3,14 şeklinde alacağız. Biz sayılar sabit çıksın diye genelde 3 alacağız arkadaşlar. Ama bazı sorularda 22 bölü 7 de almanızı isteyebilir. Yarıçapı 4 santim olan çemberin çevresini bulun diyor. Bir kere çemberin çevresini biz 2 pi r'den hesaplıyorduk. Pi'yi 3 alın demiş. 2 çarpı pi'yi 3 alacağım için 3 çarpı r'yi 4 santim, yarıçapı 4 santim olarak vermiş 4. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. Demek ki 24 santim buranın çevresi olacak arkadaşlar. Şimdi soruyu tersten sormuş. Çevresi 120 santim olan çemberin yarıçapı kaçtır? Biz ne biliyoruz? Çemberin çevresi eşittir 2 pi r olduğunu biliyoruz. Çemberin çevresinin bize 120 olduğunu söylemiş. O zaman çemberin çevresi eşittir 120. 2 çarpı pi'yi 3 alın dememiş ama biz 3 alın diyelim şurada. Pi eşittir 3 alın. 3 alalım. R yarıçapı bilmiyorum, zaten bunu soruyor. 2 çarpı pi çarpı R eşittir 120'ye. 2 kere 3 6, R ile çarptım 6R eşittir 120'ye. 6 tane R 120 ise bir tane R'yi bulmak için 120'yi 6'ya bölelim. R eşittir ne çıkar? 120'yi 6'ya bölersek 20. Demek ki yarıçapımız ne olacakmış? 20 olacakmış.
Şimdi gelelim çember parçasının yayının uzunluğuna. Çember parçasıyla şurada şuna aslında çember parçası da diyoruz, yay da diyoruz arkadaşlar. AB yayı ya da AB parçası diyebiliriz. Hem soru üzerinde anlatalım arkadaşlar. Şimdi biz normalde derece olarak ölçüsü bu merkez açının gördüğü ölçü kadardır demiştik değil mi? Ölçüsünü sorarsa 120 derece ama şu yayın uzunluğunu sorarsa iş değişiyor. Nasıl buluyoruz ona bakalım. AB yay parçasının uzunluğunu bulalım demiş. Pi'yi 3 alın demiş. Şimdi ilk önce bu tamamını ben bir bulayım. Bu çemberin tamamı nedir? Çemberin çevresidir değil mi bu tamamı? Bu yayın tamamı çemberin çevresidir. O zaman çemberin çevresini bulalım. Çemberin çevresini 2 pi r'den buluyordum. 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. Çarpı 3 r yarıçapımızı 10 vermiş. Çarpı 10. 2 kere 3 6, 6 çarpı 10 60. Bakın bu çemberin tamamı, yayın tamamının uzunluğu 60 santim. Peki 360 değil mi bunun tamamı? 360 dereceye tamamı 60 derece olan bir uzunluk düşüyorsa şuradaki açı kaç derece? 120 derece. 360'a 60 düşüyorsa 120'ye ne kadarlık bir parça düşer diyebiliriz. Burada bir orantı kurabiliriz. 360'da 60 ise 120'de x'tir. İçler dışlar yapalım. X çarpı 360, 120 çarpı 60. X'i yalnız bırakmak için her tarafı 360'a bölelim. 360'lar gider, burada x kalır. 120 ile 360'ı sadeleştirirsem bakın 360'ı 120'ye bölersek 3 kalır. Bunu 120'ye bölersek 1 kalır. Burada 1 çarpı 60'tan 60, 60'ı da 3'e bölersem ne kalır? 20 santim. Demek ki şu yayın uzunluğunu sorarsa 20 santim. Zaten ölçüsünü sorarsa 120. Ölçüsü karşısındaki gördüğü açıya eşitti. Ama uzunluğunu sorarsa neymiş? 20 santimmiş. Bunun bir kısa yolu var arkadaşlar. Formülize edebiliyoruz orantı kullanmadan. Aslında bu da bir tür orantı ama orantı kullanmadan nasıl yapıyoruz? Şuradaki AB yayının ölçüsünü bulmak için tamamı neydi? 2 pi r kadardı çevresi. 2 pi r ile şuradaki A açısı 360'da A kadarını görmüyor mu? Tamamı 360. 360'da A kadarını gördüğü için tamamen çevrenin hepsini yani 2 pi r'yi 360'da A ile çarparsam, yani A bölü 360'a çarparsam AB yayının uzunluğunu buluyorum. Sorularda kullanalım bunu. Taralı bölgenin çevresini bulalım demiş. Bakın taralı bölgenin çevresi. Alanı değil, yanlış anlamayın. Şu taralı alanı sormuyor. Bize çevresini sorduğu için çevresini bulabilmem için şu yay parçasının uzunluğunu bulmam lazım 1. Şu yay parçasının uzunluğunu bulmam lazım 2. Şu parçayı biliyorum 3. Şu parçayı biliyorum 4. Bu 4 parçayı toplarsam bunun çevresini bulmuş olurum. O zaman önce yay parçalarının uzunluğunu bulayım. Şu küçük yay parçasının uzunluğunu bulayım. Şurayı görmeyelim. Küçük yay parçasının uzunluğunu nasıl bulacağım?
Tamamı ne? Şunun tamamını bulmak için bakın. Tamamı ne? Şurada küçük bir çember var değil mi? Aslında tamamlarsam şurada küçük bir çember var. Tamamlarsam şurada büyük bir çember var değil mi? Ama bu 4'te 1'i. Yani 90 derecelik açısına denk gelen. O yüzden küçük küçük yay diyelim şuna. Küçük yayı bulurken tamamı çevresi neydi? 2 pi r. Ben ama şu kadarlık açıya denk gelenini bulmak istiyorum. Yani 90 dereceye denk gelenini bulmak istiyorum. O zaman 360'da 90'ına bakacağım. 360'da 90'ı ne kadar ona bakacağız. Hemen 90 ile 360'ı sadeleştirebiliriz. Şurada 90'a böldük 1, 90'a böldük 4 kalır. Pi'yi 3 alalım. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız kaç? Bakın şu küçük çemberin yarıçapı şurasıdır değil mi? Yani 2 santim. 2 çarpı 3 çarpı 2 santim çarpı 1 bölü 4. 2 çarpı 2'den 4, şu 4 ile şu 4 gider. 1 kere 3'ten 3. O zaman küçük yay ne kadar? Küçük yayı şuraya yazalım. Küçük yay kaç bulduk? 3 santim uzunluğu. Büyük yaya bakalım. Büyük yayı da aynı şekilde bulacağım. Büyük yay. Yine 90 derecelik açıyı görüyor ama bu sefer yarıçap bakın. Büyük yayın yarıçapı şurası değil mi? Şuranın tamamı. 2 artı 1'den 3. Yarıçapı değişti 3 santim. Hemen 2 pi r çarpı yine 90 derecede 360 derece. 2 çarpı 3 pi'yi 3 alalım. R'yi bu sefer 2 değil 3 alacağız. 2 artı 1'den 3 çarpı 1 bölü 4. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. 18 çarpı 1 bölü 4 ne yapar arkadaşlar? 18 bölü 4, o da 2 ile sadeleştirelim. 9 bölü 2. 9 bölü 2 de ne yapar? 4,5 yapar. Demek ki büyük yay da ne olacak? Büyük yay 4,5. Şimdi küçük yayı buldum. 3 santim. Büyük yayı buldum. 4,5 santim. 1 santim şurada var, 1 santim şurada var, 2 santim de burada var. O zaman çevresini dolanmış oldum. Toplarsak çevresini buluruz. 3, 2 daha 5. 5'e 4,5 daha eklersem 9,5. Demek ki bunun çevresi neymiş? 9,5 santim. Diğer bir soruyla devam edelim. Bize yarıçapı 6'şer santim olan ve şuradaki yayın uzunluğu 8 santim olan bir çember vermiş. Şuradaki x merkez açısını soruyor. 8'in gördüğü yayın ölçüsünü soruyor arkadaşlar. O bize pi'yi 3 alın demiş. Bakın önce bir tamamını bulalım. Bunun tamamının çevresi nedir ona bir bakalım. 2 pi, çevreyi nasıl buluyorduk? 2 pi r'den buluyorduk. 2 çarpı pi'yi 3 alın demişti. Çarpı 3 r yarıçapımız 6 çarpı 6. 2 kere 3 6, 6 kere 6 36. Demek ki bunun tamamının çevresi 36 santim.
Buradan sonra orantı kurabiliriz arkadaşlar. Tamamı 360 derece değil mi? 360 dereceye tamamı, çevrenin tamamı neydi? 36 santim. 360 dereceye 36 santim düşüyorsa şuradaki 8 santimlik kısma kaç derece düşer? O zaman santimi santimin altına yazıyorum bakın. 8 santimlik uzunluğa kaç derece düşer? X derece düşsün dedik. İçler dışlar yapalım. 8 çarpı 360 eşittir x çarpı 36. X'i yalnız bırakmak için her tarafı 36'ya bölüyorum. 36'lar gitti. Burada x kaldı. 36 ile 360 sadeleşirse burada ne kalır? 10 kalır. 10 çarpı 8'den 80. Demek ki buranın ölçüsü 80 dereceymiş. Şimdi gelelim ödevimize arkadaşlar. Sayfa 239'daki alıştırma var. Arka sayfası da var. 240-241 alıştırmalar, ödev, iyi çalışmalar.